Ez ji Haciya Kurmanc em tev hatine. Navê min Mehmûd Aydın. Sulama min heye, pemboyê min heye, ez av didim. Hatine hundarca dîregê me avêtine erdê, pemboyê me eş dibe. Ev ya millî serwet e, xisara wî li me teva ye. Ji tu kara wî ji kesekî re tune ceylan birînî. Ev ya cezakirî pir mezin e. Em vê cezayê qebûl nakin. Bira werin sulamayê me berdin, em avdaniya xwe dikin. Em pemboyê xwe av didin, em dixwazin em pemboyê xwe av bidin. Doyê varê saet sisiyê şevê de kepçe û vînc hatine ji kök bînasî komple sökmüş kirine û ji xeynî kök bînasî jî sê heb dîregê me jî qelibandine. Bi, bi vîncê qelibandine. Em ê dilekçe bidin ji bo heqê xwe, em tev li vir top bûne, em dixwazin ev soruna derbas be yani. Em ê derên eylemê, em ê çiftçi olarak, üretici olarak em ê giş motorê xwe derxin serê rê, em ê derên eylemê. Ji bona pemboyê xwe, ji bo çiftçîtiya xwe. Deynê me ceylanê qurişek jî tune, em karin fatorê xwe giş tev ê sulamay, em karin gişî fatorê xwe rê wan jî bidin. Ê sulamay ceylanê me kesekî tune ye. Ê sulamay ceylanê kî hebe bira were ceylana wî bibira sulamay.
Ben e, Kazan, Bismil Kazancı köyünden Vedat Tunç. Bu sabah saat üçte DEDAŞ gelip bizim elektriği kesti. Yasa dışı olarak e, direkleri yere attı, kabloları koparmış. Şu anda köyün tamamı ve Türkmen Hacı'nın yarısı karanlıktadır. on beş yirmi tane cihaza bağlı hasta var. Oksijensiz şu anda yatakta yatıyorlar. Artı köyün suyu yok, elektriği yok. Sulama aboneleri, tarımsal sulama amaçlı kullandığımız abonelerimiz şu anda suları kesik ve bu ürün kaybına neden olacak. Bunun giderilmesi için ikadar olması istiyoruz. Şu andaki dilekçeleri Cumhuriyet Savcılığına vereceğiz köy olarak. Herkes kendi adına ve hastalarımız şu anda oksijensiz yatakta ölümü bekliyor. Ve çiftçiler de e, mahsulü almadıktan sonra zaten ailenin hepsi ölecek. Bu hem e, devletin e, zararı olur hem de çiftçinin. Burada çiftçinin zararı olduğu zaman bölge olarak her yere yansır yani. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.